Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avalanche'ın uzun süredir reklamını yaptığı, merakla beklenen Metaverse GameFi projesi Imperium Empires'ı inceleyeceğiz. on altı Aralık'ta I D O kayıtlarının başlayacağını duyurdular. Çok yüksek ihtimal saatlerine bakmadım fakat saat altıda falan kayıtları başlayabilir. Bilginiz olsun. Zaten ard arda böyle iki ön satışın geleceğini düşünüyordum. Bundan önce bildiğiniz Platypus ön satışına kaydolduk. Onun listelenmesini bekliyoruz. Onun aşamaları tamamlandı. Şimdi hemen ardına sallantılı piyasada X A V A'nın fiyatını dirençli tutabilmek için Imperium Empires'ı duyurdular. Piyasanın da biraz düzelmesiyle beraber X A V A yeniden büyük ihtimal hareketlenecektir ve projelerde eski A T H'larını deneyeceklerdir diye düşünüyorum. Imperium Empires neden önemli? Öncelikle dünyanın ilk A A A GameFi projesi olarak tanıtıldı. Önemli olan kısmı burası. Önceki GameFi projeleri basit grafiklerle, belli başlı sistematik yaklaşımlarla oyna kazan stratejisine dayanıyordu. Tabi burada mesela biz yine dikkatimizi topladığımız diğer tarafta Star Launch'ta Monkey Ball'un da böyle özellikleri olduğu için üstünde çok durdu. Imperium Empires'ın da şu an GameFi dünyasında bir çağ atlayacağı aşikar. Burada önemli olan önceki GameFi projelerini bir inceleyin. Şu an piyasada olan Metaverse projelerine bir bakın. Sand, Mana, Gala, bu oyunlara bir girin. Para bile yatırmayın. Hatta Avalanche'ın önceki oyunlarına da girin. Tailcraft, Kraba'da videolardan da izleyebilirsiniz. Hepsi basit grafiklerle, basit mantıklarla, menüler arası geçişlerle oynanan oyunlar. Aralarında birkaç tane böyle çıkıyor ve biz bunları uzun vadeli düşüneceğimiz için incelemelerini yapıyoruz ve uzun vadeli sepetime ben bu tarz geleceğe yönelik projeleri atıyorum. Dikkatinizi çekerse Avalanche dışında katıldığımız bir platform daha var, Star Launch. Orası yepyeni bir dünya. Şu an halihazırda tamamlanmış bir projesi bulunmuyor. Monkey Ball'un satışını tamamladılar. Daha launch olmadı. Dün itibariyle Prisma'nın ön satışını tamamladılar. Onun launch olmadı. Ayın on sekizinde Tiny Colony geliyor ya da. Diğer fırlatma rampasında inceleyin. Benim burada vermek istediğim sizlere birincisi bu projeler nasıl okunabilir, nasıl değerlendirilebilir? İkincisi ise bir projenin ön satışına katılacağımız zaman düşük bütçeyle bunu en güzel nasıl değerlendirebiliriz? Mesela üçüncü bir video serisi olarak ben şu an teknik analiz eğitimi çekmeyi düşünüyorum. Fakat ona talep nasıl olur bilmediğim için şu an başlamıyorum. Bu ön satışlarla sermayemizi arttırmaya devam ediyoruz. Fakat dediğim gibi üçüncü bir seri olarak teknik analiz serisini çekmeyi de planlıyorum. Gelelim Imperium Empires'a. Dediğimiz gibi A A kalitesindeki bir GameFi. A A ne demek? Reklam bütçesi çok yüksek, oyun grafikleri kaliteli. Bizim üst segment oyun dediğimiz oyun sektöründe gayri resmi bir tabir. Şöyle bir ana sayfasını inceleyelim. Avalanche'daki ilk A A Metaverse projesi Imperium Empires'mış. Yaptıkları reklamdan verdikleri değerden zaten bu olay çok rahat anlaşılıyor. Burada bize dört başlık vermişler. Bunları bir inceleyelim. Alanında deneyimli ekip tarafından yapılmış bir oyun. İkincisine bakalım. Deflasyonist tokenomics yapısı varmış ve N F T yakımı olacakmış. Yani siz N F T'yi parayla satın al, satın al, satın al, o doygunluğa ulaşmayacağını iddia ediyorlar. N F T'leri yakacağız diyorlar. Zaten şu an GameFi'da, Metaverse'te en çok üstüne durdukları konu bu deflasyonist yaklaşım. Bir projeyi incelerken buna dikkat etmelisiniz. Üçüncüsü olarak oyunlaştırılmış DeFi ve buna entegrasyon diyor. Burada Avalaunch anladığım kadarıyla Colony ile Imperium Empires'ı birbirine entegre ederek çalıştıracak. Yani bağlantılarınızı siz büyük ihtimal Colony üzerinden yapacaksınız. Bu da bir yenilik olarak nitelendirilebilir. Yani sadece ağ olması değil, DeFi entegrasyonunun olması da siz oyun içi kazandıklarınızı bir şekilde stakeleyip değerlendirebiliyorsunuz. Dördüncü olarak da farklılık sundukları bir diğer konu takımla kazan. Burada takımlarınız olacak ve siz takımsal olarak savaşacaksınız. Uzaysal bir oyun, uzay araçlarınız olacak, belli bir alanınız olacak, galakside bir yerdesiniz ve takım olarak savaşacaksınız. Mesela karşılaştırmalı gidersek Monkey Ball'u tekli de oynayabiliyorsunuz. Bir takım yapıp da oynayabiliyorsunuz. Imperium Empires ise takımla kazan diye bu sistemi yerleştirmiş. Takımlarına baktığımız zaman yukarıda alanında on yirmi yıllık deneyimli bir kadroyla yapılan bir oyun demişler. Buradan nerede ne kadar yıldır çalıştıklarını ve yeteneklerini paylaşmışlar bizimle. Partnerlerine geldiğimiz zaman Avalanche ve Avalaunch var. Colony büyük ihtimal DeFi entegrasyonunun yapılacağı yer ve yakından tanıdığımız Avalanche'ın iş ortakları burada da bulunuyor. Genel bakışına bir bakalım oyunun. Burada bir sayfa vermişler. Metaverse bizim kontrolümüz altındaymış. Yani nasıl kontrolümüz altındaymış? Bu uzay savaşlarında keşif yapabiliyorsunuz, savaşabiliyorsunuz, kozmik bölgeleri fethedebiliyorsunuz, burası benim diyebiliyorsunuz. Binlerce diyor yıldız sistemi, galaktik bölge ve yabancı gezegenler parmaklarınızın ucunda diyor. Yani Metaverse sizindir diyor. Tüm evren tamamen sizin kontrolünüz altında olacak. Siz orayı fethedebilirseniz, orada savaşabilirseniz tüm kontrol sizin elinize geçecek. Burada farklı ödül kazanma yöntemlerinden bahsetmiş. Birincisi madencilik. Imperium'da Metaverse'deki çeşitli bölgelere dağılmış oyuncuların farklı amaçlar için yıldız üsleri, rafinerileri, depolama tesisleri oluyormuş. Bunları yükseltmek için mining yapıyorsunuz ve oluşturduğunuz o teknolojik üssü sürekli yükseltiyorsunuz. Bu teknolojik üs size ne katıyor? Kendi bölgenizde, kendi galaksinizde, kendi uzay aracınızı geliştirebilmek. Tabi bu bahsettiğim şeyler tamamen N F T oluyor. Uzay aracınız bir N F T, fethettiğiniz yer bir N F T, fethettiğiniz yere takım olarak kontrolünü sağlıyorsunuz. Bu madencilik ekipmanlarıyla madencilik yapıyorsunuz ve buradan kazandıklarınızı da dediğim gibi bina inşa etmek için falan kullanabiliyorsunuz. İkinci kısım looting kısmı. Mining ve looting çoğu oyunda bulunan bir sistem. Burada da ilk iki bölüm mining ve looting. Looting'de de diğer uzay gemilerini yok ediyorsunuz. Burada işte looting kısmında siz mesela karşının N F T'si olan uzay aracını yok ettiğiniz zaman o N F T yakılıyor ve siz onu ödül olarak topluyorsunuz. O N F T'nin değerinden daha düşük bir değer ile topluyorsunuz. O N F T'nin değeri ve sizin topladığınız değer arasındaki fark da deflasyonist yaklaşımı sağlıyor. Looting kısmında dediğim gibi farklı uzay gemileriyle, farklı galaksilerle takım olarak savaş yapabileceksiniz. Bir takım sizi tek yakalarsa orada sizin uzay aracınızı yok edebilir. Bu durumda sizin uzay aracınız tamamen elinizden gitmiş olacak. Looting bölgeleri yüksek riskli bölgelermiş fakat kazancı da bir o kadar yüksekmiş. Sezonsal turnuvalar olacakmış. Takımlarınızla turnuvalara katılıp sıralamalar olacakmış. Mesela işgal edilen en fazla bölge, öldürme sayısı gibi. Ona göre turnuvalardan da ödüller kazanabileceksiniz. Transport bölümü var burada. Transportta da bir yerden bir yere ışınlanmak. Burada da önemli olan, dikkatimizi çekecek olan şey, siz başka birine ait bir yere ışınlanabiliyorsunuz veya sizin bölgenize birileri ışınlanabiliyor. Bu transportlarda geçiş ücreti veriyorsunuz ve sizin bölgenize geliyorsa siz de oradan payınızı alıyorsunuz. Bir kazanma yöntemi olarak transport kullanılabiliyor. Ve daha sonra korsanlara karşı işbirliği görevleri ve üretim aşamaları var. Çok detaylı bir oyun olduğu için burada detaylı bir inceleme yapmayacağım. Kısaca üstünden geçeceğim. White paper'ına da bir göz attıktan sonra videoyu tamamlayalım. White paper'ı bir sunum gibi paylaşmışlar. Giriş kısmında bakalım önemli noktaları değinelim. Dediğim gibi daha detaylı incelemeleri siz kendiniz çok rahat yapabilirsiniz. Burada işte oyunun A A olmasından bahsetmiş, deflasyonist yapılarından bahsetmiş, tek kişi veya çoklu oynanabileceğinden bahsedilmiş. Buraları geçiyorum. Burada dört temel eksiklikten bahsetmişler. Mesela Imperium Empires bunlara çözüm bulacağını söylüyor. Düşük kalitedeki grafiklerle oynanan oyunlarda çok keyif almadığımızı söylüyor kullanıcı açısından. Hiperenflasyonist ve sürdürülemez tokenomics'lerin olduğundan bahsetmiş. Bunları N F T yakımıyla çözeceklerini düşünüyorlar. Çoğu projenin DeFi'yi kullandığını iddia edip fakat sınırlı bir stake dışında herhangi bir şey yapamadıklarını, kendilerinin ise DeFi entegrasyonunu oldukça efektif kullanacaklarını söylüyorlar. Ve son olarak da çoğunlukla oyunların takım oyunu olmadığı için sosyal bir deneyim olmadığını söylüyorlar. Imperium Empires sosyal deneyimi arttırmak ve oyunu daha keyifli hale getirmek için takım oyununu getireceğini söylüyor. Burada birinci soruna A A kalitede bir Metaverse projesi olarak yaklaşıyorlar. İkinci soruna N F T yakımı ile çözüm buluyorlar. Üçüncü soruna DeFi'yi efektif kullanacaklarını söylüyorlar ve dördüncü olarak takım olarak kazanmayı teşvik edeceklerini söylemişler. Burada paylaştıkları grafikte ise yukarıdaki sorunlara nasıl bir karşılaştırma olduğunu göstermişler. Bu sütunda çoğu blockchain game'lerinin ve yanındaki sütunda ise Imperium Empires'ın özellikleri yazıyor. Mesela grafik ve oyun kalitesinde çoğu blockchain oyunu düşük kalitedeyken Imperium Empires en üst seviyede. Tokenomik'te ise yüksek enflasyon yapısı olduğunu söylüyor. Imperium Empires ise N F T yakımlarıyla deflasyonist yaklaşımda olduklarını belirtmiş. DeFi entegrasyonunu çoğu blockchain'de az bir miktar kullanıldığını söylüyor. Imperium Empires de bunu genişleteceğini belirtmiş. Takım oyunu çoğunda yok. Imperium Empires'te ise oyunun merkezinde takım olarak oynamak var. Burada başlıkları vermiş. Şöyle hızlıca inelim bir bakalım. Gözümüze çarpan yerleri bir inceleyelim. Projede üç farklı alan olacakmış. Bu alanları burada belirtmiş. Safe Zone, War Zone ve Combat Zone diye üç farklı alan var. Burada güvenli bölge, savaş bölgesi ve combat bölgesi var. Mesela savaş bölgesi en yüksek riskli ve en yüksek kazancı getiren bölge. Burada sahip olduğunuz uzay gemisi ve bu uzay gemisinin bileşenleri yok edilebilir. Fakat buna karşılık bu bölgede kazanacağınız kazançlar da risk oranıyla orantılı bir şekilde oldukça yüksek. Safe Zone'da ise herhangi bir kayıp olmuyor. Güvenli bölgedesiniz. Burada da kazançlar çok sınırlı. Üçüncü bölgemizde ise Safe Zone'un bir üstü, War Zone'un ise bir altı olan bölge. Burada da uzay aracınızın bileşenleri yok olabilir. Kendisi yok olmaz. Bileşenleri zarar görebilir. Bunları tamir edebiliyorsunuz. Bu bölgenin ise kazancı Safe Zone'dan daha yüksek, War Zone'dan daha düşük. Burada grafik olarak da vermişler. Safe Zone'da kazanmak limitli, Combat Zone'da daha yüksek, War Zone'da en yüksek. N F T drop'u Safe Zone'da hiç yok. Combat Zone'da birkaç tane var. War Zone'da oldukça fazla. Bu N F T drop'u nedir? Yok edilen uzay gemisinin parçaları veya kendisini yok ettiğiniz zaman ödül olarak topladığınız N F T'ler. Bu bölgelerdeki sizin riskleriniz ise Safe Zone'da herhangi bir risk yok. Combat Zone'da sadece komponentleri zarar görebilir uzay aracınızın. War Zone'da ise hem uzay aracınız hem de komponentleri zarar görebilir. Işınlanma ile seyahatten burada bahsediyor. Bunu söylemiştik. Burada bölge sizinse oraya ışınlananlar size bir geçiş ücreti ödeyecek. Siz takım olarak paylaşacaksınız onu. Mining kısmından bahsettik. Transport'tan bahsettik. Burada korsanları takım olarak tuzağa düşürüp onların çantasındaki olan dropları onlardan alabiliyorsunuz. Mesela mining yaptınız. Bu mining'den çıkardığınız şeyi kendi bölgenize geçirmeniz lazım. Kendi bölgenize geçirirken tek başınıza gidiyorsunuz mesela. Korsanlar size saldırıyor ve sizin mining yaptığınız şeyleri çalıyor. Eğer siz bir korsan görürseniz takım olarak gezerken onlara saldırıp kazanırsanız çantalarından hiç ummadığınız derecede yüksek değerli N F T'ler çıkabilir. P V P oyundan bahsetmiş burada. Dediğim gibi hızlıca geçiyorum. Buralar detay bölümler olduğu için. Looting yaparken uzay gemilerinin yok edilmesi ile alakalı bilgiler verilmiş. N F T'ler, uzay araçlarınız burada verilmiş. Mesela uzay aracınız bu şekilde. Siz bunu mining'de kullanabiliyorsunuz, transportta kullanabiliyorsunuz, savaşta kullanabiliyorsunuz. Bu uzay aracınıza silah ekleyebiliyorsunuz, armor ekleyebiliyorsunuz, kargo Kargo özelliği ekleyebiliyorsunuz. Mining lazeri ekleyebiliyorsunuz. Uzay aracınızı kişiselleştirebiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Bölgelerde ise sizin takım olarak fethettiğiniz bölge size ait. Oraya bir ışınlandığında ücret alıyorsunuz. Oraya binalar inşa ediyorsunuz ve uzay araçlarınızı orada geliştiriyorsunuz. Yani uzayda bir Metaverse evreni yaratılıyor. Diğer Metaverse projelerine baktığınız zaman bundan bir ay önce alınmış bir arazi, arsa işte bugün nereden baksanız bin katı fiyatına satılıyor. Burada o bölgeyi parayla almak çok zor. O bölgeyi almak istiyorsanız savaşacaksınız, fethedeceksiniz ve bunu takım olarak yapacaksınız. Takımlardan bahsetmiş, takımları söylemiştik. Sosyal deneyimi üst seviyeye çıkarabilmek için takım odaklı bir oyun. Takım olarak stake yapıp biraz önce bahsettiğim o inşa ettiğiniz teknolojik üsleri stake'le de geliştirebiliyorsunuz. Mesela buradan DeFi entegrasyonuna geçiliyor. Bunları da söyledikten sonra şöyle bir bakıyorum. Tokenomics'ini vermişler. Burada iki farklı modelle çalışacaklarmış. Birincisi bu tabloda gördüğümüz sezon turnuvalarından kazandıklarınız, lootinglerde kazandıklarınız. Bunları kazanıp gelip N F T alımında kullanıyorsunuz. Aşağıda daha detaylı açıklamış. Mesela siz takım olarak gittiniz, turnuvayı kazandınız, looting'de başarılı oldunuz. Daha sonra dönüp N F T'nizi alıyorsunuz. Bu kazancınızı stake ediyorsunuz ve binalarınızı, teknolojik üslerinizi geliştiriyorsunuz. Düşünce yapısı olarak çok güzel bir oyuna benziyor. Öyle sıradan hadi biz bir GameFi yapalım, şu şuradan kazansın, şu şurada kaybetsin, şöyle de bir deflasyonist yapısı olsun, iki üçte N F T verelim, oldu bitti sistem değil. Daha düzenli, Metaverse'e yakışan bir oyun olduğunu düşünüyorum. İkinci kazanma sistemi de burada verilmiş. Rafinerilerinizden aldığınız cevherler ve takımdan gelen ödülleri siz uzay araçlarınızı tamir etmekte kullanabiliyorsunuz, komisyon öderken kullanabiliyorsunuz ve yapıları inşa etmek için takımınıza destek amaçlı kullanabiliyorsunuz. Imperium Empires şöyle bir göz gezdirdiğimizde güzel bir GameFi projesi. Uzun zamandır bir GameFi Metaverse projesi incelemiyorduk. Daha çok DeFi hızlandırıcı sistemler gelmişti son zamanlarda. Tabi mesela Avalanche'da DeFi projelerinin uzun vadeli olmasından kaynaklı hype'ı düşük olduğu için kazançlar bir miktar düştü ama ben hype'ı yüksek bu GameFi Metaverse projelerinde yine Krabada'daki gibi en azından bir seksen x doksan x civarına çıkacağını düşünüyorum. Kayıtlar açıldığında ben kayıt olacağım. Bu ön satışa da kayıt olacağım. Avalanche'da ve Starlaunch'ta çıkan her projeye ben kayıt oluyorum ve bunları satmıyorum. Sepetimde tutuyorum. Kısa vadede yani bunlara ihtiyacım yok. Ben o yüzden uzun vadeli tutuyorum. Çünkü bu evrenin, bu teknolojinin dünyayı ele geçireceğine inananlardan biriyim ve bu ön satışlar çoğaldıkça elimden geldikçe çoğuna katılmayı planlıyorum. Imperium Empires için bahsedeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Projeye nasıl katılacağınızı daha önceki videolarda anlatmıştık. Her projeye ayrı ayrı her işlemini yaptık. Önceki videoları inceleyip kafanıza takılan yerleri oradan bakıp eğer hala işin içinden çıkamıyorsanız Twitter'dan, YouTube yorumlarından, Telegram kanalımızdan sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.